Kaan Akyazı bin dokuz yüz yetmiş dört İstanbul'da doğdu. E, okul hayatını İzmir'de tamamladı. Daha sonrasında e, satış şirketlerinde uzun süre hızlı tüketim sektöründe on iki yıl çalıştı. Ekonomik kriz sebebiyle sektör değiştirdi. RE/MAX markasıyla yolda yürürken tanıştı. Bir e, kiralık dükkan afişiyle birlikte RE/MAX macerasını keşfetme, merak uyandırdı bende bu marka ve ardından araştırıp Bostanlı ofisinde göreve başlamakla bir yeni bir devir açıldı. iki bin sekiz yılında Remax'le tanıştık. O tarihten beri on altı yıldır da sektörün içerisindeyim. Bu işe başladığında e, sıfırdı. Çalışmalarını hep uzmanlık bölge, e, Remax'in de bu büyük bir öğretisi biliyorsun. Yabancı hocalarımız vardı, onlardan da aldığımız. Remax'in öğretilerini iyi uyguladım. Uzmanlık bölge çalıştım ve başarıyı elde ettim. Bölge uzmanlığı çalıştıktan sonra başarı ve ardından da tabii güç geldi. E, bu gücü de hiçbir şekilde e, egoya girmeden, nereden geldiğimi unutmadan yatırımlar yönünde iyi kullandım. on beş yıl gayrimenkul danışmanlığının sonucunda e, RE/MAX Türkiye ile görüşerek e, bulunduğum bölgede Çiğli Ataşehir franchise'ını aldım. RE/MAX Kare'nin bünyesinde görev yapacak her danışman arkadaş, birincisi Kaan Akyazı'nın tecrübesiyle, Kaan Akyazı'nın bilgisiyle e, ve e, Kaan Akyazı'nın interlandı ve veri tabanıyla e, çalışmalarına güç katacak. Ben şu anda tüm danışman arkadaşlarımı öncelikle takımın, ekibin birer parçası, Kare'nin birer parçası olarak görüp onları sahada, gerek sahada, gerekse ofiste tam donanımlı hale getiriyorum. Benim amacım ve hedefim kısa vadede İzmir'in en iyi ofislerinden bir tanesi olmak. Ben başarı odaklıyım demiştim. RE/MAX Kare'deki her danışman da benim ilkelerime uygun, başarılı birer danışman haline gelecek. RE/MAX Kare'de herkes başaracak. Son olarak hedefimiz önümüzdeki on yıl içerisinde büyük bir kare ailesine dönüşmek. İzmir'de değil, Türkiye'de, belki de yurt dışında da bu aileyi tanıtmak olacak.